Merhaba arkadaşlar. 5. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 1. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. 1. sorumuz: Sosyal bilgiler dersinin yararları nelerdir? 3 tane örnek veriniz. Şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Hak ve sorumluluklarımızı öğretir, ülkemizi ve dünyayı tanımamızı sağlar, Türk tarihini ve kültürünü öğrenmemize yardımcı olur. 2. Haklarını ve sorumluluklarını bilen, karşılaştığı sorunları hak, özgürlük ve sorumluluk temelinde çözmeye çalışan, toplumsal sorunlara karşı duyarlı olan kişilere ne denir? Tabii ki etkin vatandaş denir arkadaşlar. Hemen yazalım şuraya. Biraz yazım çirkin, kusura bakmayın. Etkin vatandaş. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlede boş bırakılan yeri uygun bir şekilde doldurunuz. Olayların birden fazla nedeni ya da sonucunun olmasına çok boyutluluk denir arkadaşlar. Yazalım. Çok boyutluluk. 4. Okuldaki hak ve sorumluluklarımıza ikişer örnek veriniz. Okuldaki haklarımız, okuldaki sosyal ve kültürel faaliyetlere katılmak, düşüncelerimizi özgür bir şekilde ifade etmek diyebiliriz. Okuldaki sorumluluklarımız, birçok sorumluluklarımız var arkadaşlar. Siz bunlardan basitçe iki tanesini seçebilirsiniz. Örneğin okul eşyalarını korumak ve okula zamanında gelmek gibi. Şimdi bunları yazalım arkadaşlar. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Beşinci sorumuz. Ben Ahmet, 11 yaşındayım. Köyde yaşıyorum. Ailemin geçimine katkı sağlamak için çobanlık yapıyorum. Ayrıca babama tarla ve bahçe işlerinde yardım ediyorum. Bu nedenle okula gidemiyorum. Buna göre Ahmet'in okula gidememesi hangi hakkını kullanamadığının göstergesidir? Okulda arkadaşlar eğitim yapılıyor. O yüzden Ahmet eğitim hakkından yararlanamıyor. Kısaca şuraya eğitim hakkı diyelim. 6. Sümerler tarafından şehir devletlerinin tam ortasına inşa edilen çok katlı tapınaklardır. Alt katları depo, orta katları eğitim amaçlı kullanılan ve piramide benzeyen bu yapıların en üst katı ise gözlemevi yani rasathane olarak kullanılmıştır. Yukarıda açıklaması verilen tapınaklara ne ad verilmiştir? Arkadaşlar bunlara zikkurat diyoruz. 7. Anadolu'nun batısında Gediz ve Menderes ırmakları arasında kurulmuştur. Başkenti Manisa yakınlarındaki Sart şehridir. En önemli geçim kaynakları ticarettir. Takas yoluyla ticarette zorlandıkları için parayı icat etmişler ve ticareti geliştirmek için kral yolunu yapmışlardır. Burada en önemli ipucumuz parayı icat etmeleri. Parayı icat eden uygarlık Lidyalılardır arkadaşlar. Lidyalılar diye yazalım.
8. Doğada insan etkisi olmadan oluşan vadi, göl, deniz, plato gibi gezip görülebilecek unsurların tümüne doğal varlık denir. Tanım 2. Geçmişte yaşamış insanların farklı alanlardaki ihtiyaçlarını karşılamak için yaptıkları ve günümüze kadar ulaşan han, köprü, cami, kilise gibi yapıların tamamına tarihi eser adı verilir. Yukarıdaki tanımları dikkate alarak ülkemizde bulunan doğal varlıklara ve tarihi eserlere iki örnek veriniz. Ülkemizde binlerce arkadaşlar tarihi eser var. Yine yüzlerce doğal varlık da var. Örneğin peri bacaları var, Abant Gölü var. Tarihi eserler ise örneğin Sultanahmet Camii diyebiliriz, Ayasofya diyebiliriz. Antik kentlerimiz var bir sürü Ege'de, İç Anadolu'da. Bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Doğal varlıkları hemen buradan iki tane örneğimizi yazalım. Birincisi peri bacaları. İkincisine ben Pamukkale diyorum arkadaşlar. Siz başka biliyorsanız onları yazabilirsiniz. Tarihi eserler Sultanahmet Camii diyelim. Aspendos Tiyatrosu'nu diyebiliriz arkadaşlar. Aspendos Antik Tiyatro. 9. Aşağıdaki halk oyunlarının hangi yöreye ya da bölgeye ait olduğunu altlarına yazınız. Horon tabii ki Karadeniz arkadaşlar, yazalım. Karadeniz. Zeybek Ege bölgesi. Halay Güneydoğu ve Doğu Anadolu arkadaşlar. Hemen şuraya yazalım. Güneydoğu ve Doğu Anadolu. Aynı zamanda İç Anadolu'da da vardır arkadaşlar biraz. O yüzden bunu da ekleyebiliriz. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.